Bugün sizlerle çok lezzetli bir limonata yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ev yapımı limonata yapacağız. Bunun için malzemelerimiz iki adet limon, üç su bardağı toz şeker, üç litre su, iki tatlı kaşığı limon tuzu kullanacağız. Limonlarımı robottan geçireceğim. Şu siyah kısmını, arka kısmını alıyorum. Şöyle parçalara ayıracağım limonlarımı. Daha sonra robotumun içerisine bırakacağım. İyice e, ezdireceğim. Çekeceğiz limonlarımızı robotta güzelce. Şöyle dört parçaya ayırdım. Yine bu sap kısmını alıyorum. Bu şekilde dörde bölüyorum tüm limonlarımı. Eğer portakalınız varsa bir adet de portakal ekleyebilirsiniz. Ben de portakal olmadığı için portakal eklemiyorum. iki adet limonla yapıyorum. Şöyle parçaladım limonlarımı. Limonlarımı robotumun içerisine alıyorum. Tamamını alıyoruz. Daha sonra güzelce bir karıştıracağım. Limonlarımız iyice ezildi. Büyükçe bir kasemizin içerisine, kabımızın içerisine robottan geçirdiğimiz limonlarımızı alıyoruz. Şöyle tamamını almaya çalışıyoruz. Bu şekilde kabuklarıyla, tüm aromasıyla birlikte yapmış oluyoruz limonatamızı. Üzerine şekerimizi ekliyoruz. Daha sonra limon tuzumu ilave edeceğim. Bu aşamada şekerle birlikte güzelce karıştırıyorum. Elimle güzelce ezdireceğim. Limonlarımız ve şekerimiz güzelce birbirinin içerisine geçişsin. Birbirine aromasını versinler. O yüzden elimle güzelce bir yoğuruyorum karışımımızı. En son beş dakika böyle karıştırdıktan sonra beş dakika dinlendireceğiz karışımımızı. beş dakikanın sonunda iki tatlı kaşığı limon tuzumuzu ve suyumuzu ekleyeceğiz.
Güzelce bir aromasını vermesi için elimle yoğuruyorum. Karışımımı elimle güzelce yoğurdum. beş dakika dinlendiriyorum. Daha sonra suyunu ve limon tuzunu ilave edeceğim. Limon ve şeker karışımımız beş dakika bekledi. iki tatlı kaşığı limon tuzumu ilave ediyorum ben. iki tatlı kaşığı yeterli geliyor. Sularımızı da ilave edeceğim. üç litre suyumuzu ilave edeceğim. beş dakikadan fazla bekletmeyin lütfen karışımımızı. Limon kabuğu olduğu için içerisinde, onu da robottan geçirdiğimiz için acı bir tat verebiliyor. O yüzden beş dakikadan fazla bekletmeyin. Şöyle biraz ekliyorum suyumu. Ee, şekerinin güzelce bir erimesi için karıştırıyorum. Böyle az suda karıştırıyorum. Güzelce bir çırpıyorum. Arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben de bu sayede sizlerle daha fazla lezzetli tarifler paylaşırım, paylaşabilirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde güzelce şekerimizi eritiyoruz. Karıştıra karıştıra. Şöyle şekerini eritmeye çalıştım. Daha sonra suyumu eklemeye devam ediyorum. Karıştıra karıştıra suyumu ekliyorum. Şöyle diğer suyumu da ekliyorum. Güzelce şekerini eritmeye çalışalım. Eğer portakal da eklerseniz, bir adet de portakal eklerseniz limonatanızın rengi böyle daha koyu bir renkte olur. O şekilde de güzel oluyor gerçekten. İsterseniz eğer limon portakalınız da yoksa sade limonla da yapabilirsiniz bu şekilde. Güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra tülbentten süzeceğiz. Süzgeçten geçireceğiz. iki üç dakika kadar da bu şekilde dinlendiriyoruz. Daha sonra süzeceğiz karışımımızı. Limonatamı bez bir torbadan geçireceğim. Şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Bez torbamı süzeyin üzerine koydum. Alt kısma gelmemesi için bu şekilde süzekle ve bez torbayla birlikte süzdürüyorum limonatamı. Yavaş yavaş ekliyorum.
Anne yaptım mı limonata?
Evet, yaptım anneciğim.
Bakayım limonata.
Bak. Böyle yavaş yavaş ekliyoruz limonatamızı. Limonlarımızın tortu bez torbada kalacak.
Anne niye bunu buraya döküyorsun?
Hepsini şöyle tortunu da ekliyorum.
Anne niye buraya döktün yani?
Güzelce süzdüreceğiz. Şöyle. Limonata olsun diye oraya döktüm anneciğim. Bu şekilde elimle de sıkıyorum. Güzelce aroması limonatamıza geçsin diye bu kısmını, tortunu sıkıyorum. Bu kısmı güzelce yapın. Ben tabii ki sizleri sıkmamak adına bu kısmı biraz atlayacağım. Güzelce sıkıyoruz. Küçük oğlum dayanamadı. Hemen tadına baktı limonatamızın. Şöyle limonatamı cam sürahiye boşaltıyorum. Limonatamı sürahiye boşalttım. Limonatalarımı cam sürahime doldurdum. Üzerlerine limon dilimledim. Üzerlerine dilimlediğimiz limonlar limonatamızın rengini biraz daha böyle sarartıyor. Sarı bir renk almasını sağlıyor. Üzerine limon dilimlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü robottan geçirip bez süzgeçten süzdüğümüzde rengi böyle çok sarı olmuyor. Açık bir tonda oluyor. Üzerine limon da eklediğimizde, dilim, limon dilimleri de eklediğimizde bu şekilde biraz daha sararmış oluyor. Rengini almış oluyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Eğer dediğim gibi portakalınız varsa bir adet de portakal eklerseniz daha koyu bir sarı renk elde etmiş olursunuz. O şekilde de yapabilirsiniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.